Efendim kendimizi nerede göreceğiz? Şu televizyonda mı göreceğiz? Ya sen şuraya ufak bir şey yapsan da şuraya güzel ufak var mı öyle bir başka televizyon?
Olur hocam. Şimdi hemen mi acaba yoksa yarın?
Ne?
Hemen mi acaba yarın mı?
Yarın. Şimdi bu akşam iyi olur burası ya. He? Yani bu sistem iyi. Akşam kaç derece oluyor hava?
18'de
Olmuyor mu 18 derece? Ne diyorsun Ali Can?
Hocam bence burası daha güzel.
Abi sen ne diyorsun Berat?
Estağfurullah hocam, siz daha iyi bilirsiniz inşallah.
Ne biliyorum?
Akşamüstü daha mı iyi olur acaba hocam?
E kardeşim ya baksana adamların televizyonu yok, bilmem mikrofonu yok. James Bond.
Bizim yayına geldi, sizi göremeyince geri gitti hocam.
Sarman, kendi kabından iç. Olmaz. Milletin üstüne esnenmez. Abi sen geçsene Fikret ikiniz.
İnşallah hocam.
Sandalye fukarası mısın nedir? Tamam, gösterebiliyor musun o adamlar orada? Saz sanatçısı gibi onlar da. <laughs> Allah Allah. <laughs> Ya herhalde güzel parçalar icra edeceksiniz. İbrahim, ne yapıyorsun sen? Ya kendi suyundan iç Sarman. Sen isyankar olmayı böyle hoş bir şey olarak görüyorsun. Bir türlü laf söz dinlediğin yok. Bak daha hala da yalanıyor da. <laughs> Şapka falan yok mu onlara? Şu an iyi görünüyorsunuz. <laughs> Kafa, şu gazete kağıdından şapka yapıyorlar işte. <laughs> Biz akşama doğru yapalım burada ya. Bunlar telef olur şimdi. Hakikaten. Ya şu an normal konuşuyorlar ama bir süre sonra Fikret kemancı havası var sende. Efendim bir sevgi etiketi yapalım.
Sevgide koşul olmaz. Koşulsuz sevgi diyelim. Evet. Bu askerde özel harekatçı komandoymuş. Gazi bu maşallah. Aslan. Evet. Jandarma özel harekat.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir konuşması vardı Adnan Bey.
Ne diyor Tayyip Hocam?
Bazı entel danteller operasyonlarımıza laf söylemeye kalkıyor. Terör bitmeden operasyonlar bitmeyecek. Hiç endişeniz olmasın dedi.
Helal. Çok güzel söylemiş. Getir, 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 getir. <laughs> Tanıyor musun abileri? Yerim ben seni. Yerim seni kıtır kıtır. O kulakları yerim ben. Dilini de yerim, seni de yerim. Tamam. Arkadaşın çağırıyor, koş. Hadi oraya git. Nasıl, pişmeye başladınız mı? Evet. Keman var mı bizde içeride ya? Ne? İçeride keman var mı bizde? Getir bakayım. Evet. Yeter. O, aynen, evet. Şimdi acem havalarını bırak. Acem havalarını bırak. <laughs> Ha, normal, evet. <laughs> Evet, güzel. <laughs> Gönül aşkınla gözyaşı dökmekten. Ah, evet. Güzel. <laughs> Şimdi psikolojik rahatladım, iyi oldu. Ya biz gidelim de akşam gelelim hakikaten. Ha? Pişeceğiz. Pişeceğiz. Kaktüsüm nasıl? Oradan çekil de kaktüs görünsün. <laughs> O sandalyenin de nasıl? Değil mi? Bayağı güzel. Hadi hadi biz gidelim hadi. İçeride yayın yapalım.
Evet, kısa videolarla devam ediyoruz.